Kimler varmış burada? Gel buraya. Yürü. Bağırma! Senin boynunu kopartırım bak. Yürü çık dışarı. Bana bak. Gel. Senin kafanı kopartırım.
Baba! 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 Baba ne yapıyorsun? Bıraksana kızı!
Asıl sen ne yaptın zannediyorsun?
Bırak!
Sen mi getirdin bu kızı buraya?
Evet, ben getirdim.
Bak Ali. Erkek adamım. İle keyif yapıyorum diyorsan başka.
Baba doğru konuş.
O zaman mesele başka demek ki. Niye koruyorsun lan bu kızı? Ha? Benden habersiz ne iş çeviriyorsun lan? Hı? Konuşamıyorsun değil mi?
Böyle olmasını ben istedim Zekkar. Kızı alıp buraya getirmesini söyledim. Bu işten de babanın haberi olmayacak diye tembihledim. Bir itirazın var mı?
Babamla oğlum bir araya gelmişler. Bana karşı iş çeviriyorlar. Yazıklar olsun size.
Ya yazıklar olsun. Daha önce yediğin haltları hatırlarsan bunun böyle olmasının normal olduğunu bilmen gerekir ha? Bana bak. Bundan sonra ortalığı toz duman etmene göz yummayacağım. Anladın mı? Selim.
Buyur beyim.
Bu kızı al, eve götür. Sağlam bir odaya koy. Gözümün önünde olsun. Hadi.
Baba, bu kızı eve götürüyorsun ya. Dikkat et, Sırma Zöhre'yi kaçırdığı gibi kaçırmasın kızı senin haberin olmadan.
Boş boş konuşup benim tepemin tasını attırma. Eve geldiğinizde söyleyeceklerim var.
Kızı nerede buldun?
Depoda teslimat sırasında yoluma çıktı.
Ne iş varmış orada?
Ne bileyim baba, alıp getirdim işte.
Ali, benden habersiz iş çevirme. Ben senin babanım.